Sevilay YÜKSELİR, eskort kızlarla bin beş yüz bürokrat nasıl fişlendi? Şimdi biliyorum ki bazılarınız yine mi aynı mevzu Sevilay deyip bozuk çalacak bendenize. Ama inanın birkaç zamandan beri kaleme almakta olduğum ve kamuoyunda askeri casusluk davası olarak bilinen bu mevzu, paralel örgütün gücünün ve kumpas yeteneğinin anlaşılması bakımından çok önemli. Bir kere bu davada adı geçen bin beş yüz bürokrat var ve bunların arasında başta İçişleri Bakanı Efkan Ala olmak üzere çok sayıda mühim isim var. Valiler, kaymakamlar, bazı MİT ve Başbakanlık bürokratları, çoğu asker çocuğu olan sol tandanslı ve belli bir mezhebe mensup kişilerle milli görüş geleneğinden gelen kişilerden oluştuğu görülen bu davada bariz bir biçimde paralel örgütün intikam niyeti olduğu anlaşılıyor. Amaç hükümetin bürokrasisini olduğu gibi fuhuş düşkünü, ahlaksız ve rezil göstermek. Niyet bu. Peki neden? Çok net vurguluyorum. yedi Şubat krizi. Evet, şaşıracaksınız belki ama olayın perde arkası aralandığında ve bu bin beş yüz insanın neden fişlendiği sorgulandığında karşınıza MİT krizi çıkıyor. Bu davanın aslında yedi Şubat'ta istediğini elde edemeyen devlet içine çöreklenmiş, sakalsız ve çetesinin alçakça yazdığı ve operasyona dönüştürdüğü bir senaryo olduğunu söylemek mümkün. Peki bu süreç nasıl gelişti? Öncelikle Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı bünyesindeki paralel yapı elemanları kamudaki diğer uzantılarıyla temasa geçerek bu paralel yapıyla sorunu olan yönetici ve olası yönetici adaylarını tespit etmiş ve bunların fişlenmesi için gerekli altyapı çalışmalarına başlatmışlardır. Bunun için bu süreçten habersiz bazı eskort kızların telefonlarıyla fişlenecek kişilerin irtibatlandırılması için gayri yasal paralel istihbarat olarak nitelendirilen kopya baz istasyonu olarak kullanılan cihazdan yararlanılmıştır. Cihaz, telefonu dinlenilecek kişinin kullandığı baz istasyonunun bulunduğu bölgeye götürülüyor, baz istasyonunu kısmen devre dışı bırakan cihaz, dinlenecek telefonların sinyallerini çekiyor. Böylece seyyar bazın aracılık yaptığı görüşmeler dinlenip ve kayıt altına alınabiliyor. Aynı cihazla karşılıklı hayali görüşmeler de yaratılarak bürokratların eskort kızlarla irtibatları sağlanmış oluyor. Sonraki aşamada da bürokratları T C kimlik numaralarıyla haklarında kurumlarından paralel yapıya yakın kişiler üzerinden temin edilen evrakları eskort kızlar üzerinden çeteye servis edilmiş gibi çoğunluğu düşük eğitim düzeyli eskort kızların kendi ağızlarından eğitim seviyeleriyle çelişik ama son derece profesyonel bir şekilde fişleme yapılmış ve sözde casusluk çetesi liderinin Sakarya'daki evine hiç kimsenin bulunmadığı bir gece yarısı yapılan baskında bilgisayarına Pandora isimli bir veri tabanıyla saklanmıştır.
Tam bir çamur at izi kalsın zihniyetinden hareketle yapılan bu operasyonun başarıya ulaşması, kamuoyunda gerçek gibi algılanması için paralel örgütün kontrolünde olan bazı medya çalışanları da kullanılmış ve gereken algının oluşabilmesi için bütün araçlar devreye konulmuştur. Özellikle sosyal medya üzerinden gerçekleştirilmeye çalışılan bu algı operasyonunda örgüt paralelindeki bazı gazetecilerin attığı tweetler ve yaptıkları yorumlar dikkatle incelenmelidir. Bu çerçevede basında çıkan bazı haberlere göre öncelikle paralel istihbarat olarak nitelendirilen kopya baz istasyonu olarak kullanılan cihazların akıbeti araştırılmış ve bu cihazların bir kısmının bir imha tutanağıyla nasıl imha edildiği ve tutanakla cihazın bozuk olduğu için imha edildiği istihbarat dairesinde görevli bazı polis memurlarının imzasını taşıyan raporda bulunmuştur. Müfettişler kayıp dinleme cihazıyla ilgili iki yıllık dinleme arşivinin olduğu konusunda önemli bilgi ve belgelere ulaşmışlardır. Şimdilik bu kadar ama bu konuya salı günkü yazımda devam edeceğim. Takipte olun lütfen. Sevilay Yükselir, Sabah.